Peki biz abimin alacağı parayı alabilecek miyiz?
Şimdi olaydan hemen sonra adamın kardeşi karısıyla evleniyor, yengesiyle evleniyor.
Kız güzel mi?
Normal kız, güzel yani.
Abi ben vurmasam olur mu?
Biz faytoncuyuz ya. Hayalleri atlar üzerine kurarız.
Benim kanaatim bu olayı aydınlatacak tek kişi Hazar'dır.
Ben de böyle düşünüyorum açıkçası.
Babamı kim öldürdü?